Bildiğiniz gibi tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi tedbirleri kapsamında geçen yıl Mart ayından itibaren eğitim öğretim faaliyetlerinin büyük bir bölümü uzaktan eğitim yoluyla gerçekleştirildi. Bu manada Sayın Başkanımızın bizlere sunmuş olduğu bu destek bizler için çok kıymetli ve önemli. İnşallah bizler bu tabletleri öksüz ve yetim öğrencilerimize, maddi sıkıntı yaşayan, EBA'ya erişim sıkıntısı yaşayan öğrencilerimize okul müdürlerimiz vasıtasıyla ulaştıracağız. Ben hem bizlere verdiği tablet desteği nedeniyle hem de her fırsatta ne zaman ihtiyacımız olsa bizlerden desteğini esirgemeyen Sayın Başkanımız Hüseyin Tağlı'ya ve Ünye Belediye'mize çok teşekkür ediyor. Sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Bir yıldan bu yana ciddi anlamda hem dünya hem de ülkemiz pandemiyle mücadele etmek durumunda. Ülkemizde Allah'a şükürler olsun pandemi süreciyle alakalı tüm gelişmiş ülkeler içerisinde en iyi sıralamada bu işin yönetilmesi noktasında faaliyetlerini sürdürmüştür. İlçe olarak biz de aynı şekilde pandeminin başladığı süreçten itibaren ilçemizin sürecin yönetilmesi noktasında maskedir, dezenfektandır, dezenfeksiyondur ve diğer işlerdir. Bunlarla ilgili üzerimize yerel yönetim olarak ne düşüyorsa bu faaliyetleri sürdürmek ve devam etmek üzere elimizden gelen gayreti gösterdiğimizi ifade etmek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığımız özellikle çocuklarımızın pandemi münasebetiyle okullarından, öğretmenlerinden ve arkadaşlarından uzak kaldığı bu süreçte eğitimden yoksun kalmamaları için uzaktan eğitimle ilgili yapılması gereken faaliyet ve işlemleri hızlıca yerine getirmiş, öğrencilerimizin geleceğiyle ilgili bu süreci eğitimini noksansız geçirmeleri için gereken tüm işlemleri hızlı bir şekilde yürüterek onların bu süreci en az sıkıntılı bir şekilde geçirmelerini sağlamak için gayret etmişlerdir. Tabii bu sürecin sürdürülmesinde ciddi emeği olan ve en çok yorulan sağlık çalışanlarımıza da bu vesileyle buradan şükranlarımızı, teşekkürlerimizi arz ediyorum. Gene aktif bir şekilde bu sahada bu faaliyetlerin yürütülmesi noktasında diğer kolluk kuvvetlerimiz olsun, diğer çalışanlarımız olsun, tüm arkadaşlarımız, yani memurlarımızın bu sürece sahada nerede ihtiyaç varsa, Milli Eğitim Camiasında olsun, Diyanet'te olsun, Emniyet Teşkilatı'nda olsun, her tarafta, yerel yönetimde olsun, üzerine düşen faaliyetleri yürütme noktasında hepsinin de katkısı var. Onlara da buradan teşekkürlerimizi arz etmiş olalım. Evet, malumunuz bu süreç içerisinde tabii ki TRT üzerinden ve internet üzerinden bu eğitim faaliyetleri, uzaktan eğitim faaliyetleri yürütülürken aynı zamanda bir şekilde buna ulaşım imkanı bulamayan, Ve bu süreçte tablet ihtiyacı olan öğrencilerimiz vardı. Bunları özellikle Milli Eğitim Müdürlüğümüz üzerinden belirlenen ihtiyaç sahibi aileler, yetim ve öksüz çocuklarımız öncelikli olmak üzere bunların da ihtiyaçlarını karşılamak üzere Milli Eğitim Müdürlüğümüzün çalışmaları vardı. Bu çalışmalar sürecinde bizler de bunların yanında olmak ve eğitime de bu süreçte katkı vermek adına tablet ihtiyacında belirlenen öğrencilere gereken imkanın sağlanması üzerine üzerimize düşen görevi yapmakla ilgili çalışmalarımızı yürüttük. Yaklaşık 130 civarında şu anda tabletimizi Milli Eğitim Müdürlüğümüze teslim etmiş bulunmaktayız. Bunun akabinde gene özellikle iş adamlarımızdan, sanayicilerimizden ve durumu iyi olan esnaflarımızdan çevrelerinde böyle ihtiyacı olan ailelerimiz varsa onları da bu sürece destek verme noktasında da özellikle davet ettiğimi belirtmek istiyorum.